Soğuk kış günlerinde sıcacık ocağım. Memleketim, hasretim, baba ocağım. Bilinmez, görünmez ucun bucağın, ısıtır içimizi Ağaçören, ana kucağın. Sokakların oyun parkımızdı bizim. Bağında bahçende acaba kaldı mı izim? Pekmezdin, hala bağların verir mi üzüm? Mevsim sendin Ağaçören, baharım, güzüm. Eren dedelerin, çatal çeşmen, örenlerin var. Kışın kaydığımız sokaklara hala yağar mı kar? Köy çeşmesi kayboldu. Belki akar Akpınar, ceviz diyarı Ağaçören. Söyle ey ulu çınar. Toprağından alın teriyle alınır mahsul. Yaprağından sarılır sarma, doldurulur gül. Çağ değişir, kuşakla değişir usul. Garip kalmış Ağaçören, artık sen de gül. Kanaatkârdır insanın, toktur gönlü ve gözü. Emektir, sabırdır insanın özü. Güleçtir kızların, erlerin doğrudur sözü. Reyhan kokar Ağaçörenimin tepesi düzü. Yoktan var etmeyi ben senden öğrendim. Elmayı, kirazı ve çileği ilk sende yedim. Yokluğa direndim, kötü kaderimi yendim. Taş kale sendin Ağaçören, kilise sendin. Madımağı soframda yufkayla yedim. Lahana cacığını yemeyi de çok severdim. Işkını yaprağı soframa katık ederdim. Doyamazsam Ağaçören, doğramaç yerdim.
Yemliği, çıtlığı bilmez her yöre. 3 gün düğün yaptık uzun bir süre. Kısaldı eğlenceler artık, değişti bu töre. Zamanla değişti Ağaçören, göz göre göre. Pelize sendin, sendin ocaktaki tencere. Sendin bizim için dünyaya açılan pencere. Garip Faruk yaşadı sende, gezdi bir süre. Ana sendin, okul sen. Ocak sendin Ağaçören.